Son 2 ayda iki kez fiili greve çıkan, Türk Metal'den istifa edip kendi komitelerini kuran Polatlı'daki Orta Doğu Rulman Sanayi işçileriyle direnişi öncesini ve sonrasını konuşacağız. Yakup abi nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun, iyiyim. Şu anda 4-5 gündür grevdeyiz, eylemdeyiz, bekliyoruz.
Hayırdır abi, neden?
Yani
Bugün hafta içi fabrikanın çalışması lazım.
şimdi bugün
Niye içeride dedi dışarıdasınız abi? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
valla patrona anlaşamadık. Patron daha önceleri önceki bir greve çıktık, bir ay önce, 2 ay önce yine bir greve çıktığımızda orada bazı sözler verdi. Fakat bu sözlerinde durmadı. Durmamasının üzerine de anlaşamadık. İstifa edebilirsiniz dedi. Biz de komple istifa ettik. Patron da iyi dedi o zaman. İstifa edince içeriye girmedik. Çalışmadık. Kimse çalışmıyor şu anda yani.
Sonra bu istifa sürecini genel direnişe döndürdünüz. Greve döndürdünüz. Şimdi bu direnişin 5. günü zor olmuyor mu?
Vallahi zor olmuyor mu derken bizim için şu anda zor olmuyor. Biz dışarıda bekliyoruz. Patron da içeride. Yani patron da direniyor. Biz de direniyoruz. Birbirimizi şimdi şey yapıyoruz, ölçüyoruz. Kim daha fazla direnecek?
Sence ne olacak peki abi?
Şimdi patronun amacı ve gayesi burada işçiyi sürekli işçilere mesajlarla bazı işte memurluk vereceğim, teknisyenlik vereceğim demelerle işçiyi bölmeye çalışıyor şu anda yani.
Sana da teklif ettim abi. Sanki öyle bir teklif almış gibi duruyorsun ama.
Şimdi bana teklif etmez çünkü
Neden abi? Seni beğenmiyorum patron.
ben bu işin sözcülerindenim. <laughs> O yüzden ilk çıkışta benim zaten çıkışımı verdi. Bir daha da mesaj göndermiyor bana.
Abi böyle sözcü olur mu ya? Benim öyle mesela Türk Metal'den gördüğüm sözcüler takım elbiseyle dolaşıyor. Böyle masada falan. E sen niye böyle abi? Böyle herkesin içindesin. Böyle oturmuşsun bir taşın başına. Sizde böyle mi oluyor?
Ya biz şimdi işçiyle beraberiz. Biz işçiyiz ve işçinin hakkını savunmak için sözcü olduk. Yani biz patronu savunmak veya patronun yanında olmak için olmadığımız için bize herhangi bir şey gelmiyor yani. Para da almıyoruz. Biz iş arkadaşlardan aidat da toplamıyoruz. İşçi arkadaşların hakkını da savunduğumuz için Biz sadece aylığımız var. Aylığımızla geçiniyoruz. Çünkü hep beraberiz. İşçi de aynı, ben de aynıyım. Aramızda bir fark yok yani bizim.
Peki abi sizi yukarıdan birileri atadı mı öyle yoksa siz işçiler mi seçti sizi?
Bizi işçiler seçti. Orada atamayla yok zaten. Bizi bu işe zaten sendikada da bu işler böyle gittiği için bu atama işine karşı arkadaşlar. O yüzden biz gönül birliği olarak kime güveniyorlarsa, kimi kendilerini sözcü olarak orada yapabileceğine inanıyorlarsa o arkadaşları seçtiler. Arkadaşlar Allah razı olsun. Bizim bölümden de bizi seçtiler. Biz sana güveniyoruz dediler. Sen bizim hakkımızı savunursun. Çık dediler. Yönetim bunu istemedi yani. Yönetim bizi de hatta kandırdı. Dedi ki yasal olarak gelin dedi. Şey yapalım. Sözcü olarak yasal olarak karşıma gelen öyle muhatap alayım. Tamam dedik. Nasıl olacak? Noteri getirelim. Noter huzurunda herkes dedi seçim yapsın. Kim seçilirse noter huzurunda bakalım. Çıksın dedi. Biz onu muhatap olarak kabul ederiz. Tamam dedik ama biz seçim yapacağımız adaylığın son günü saat 4-5 civarlarında arkadaşımızın birisi adaylık için başvurduğunda adaylığını kabul etmiyoruz dediler senin ve işten çıkarttık seni dediler. Hemen bir oyunlarını orada gösterdiler gibi oyun yaptıklarını yani.
Bu işten çıkartmaya, fabrika komitesinin tanımamasına siz gene grevle karşılık verdiniz.
Eylemle Tabii biz grevle karşılık verdik. Eylemle karşılık verdik. Bunun sonucunda fabrika 25 saat bir greve gitti. Bunun sonucunda grevi sözcüleri çağırarak grevi bitirmemizi söyledi. Orada verilen sözler, o gün verilen sözler yerine getirilmediği için bugün bu aşamaya geldi yani.
Türk Metal'in tekrar geri dönemediği, tekrar fabrikalarda örgütlenemediği fabrikalardansınız. Bunun devamlılığını sağlamayı düşünüyor musunuz? Bu kararlılıkla mücadele etmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa fabrikayı tekrar yani Türk Metal'e vermek gibi bir şey.
Elbette ki şu anda gözükmüyor mu zaten? Bütün millet Türk Metal'e istifa etmiş zaten. Yani çalışmak isteyenler bugün sabah dedi ki buyurun arkadaşlar, çalışmak isteyenler gitsin fabrikaya çalışsın. Bak gördüğünüz gibi bütün arkadaşlarım hiçbirisi içeriye girmedi. Yani Türk Metal'i istemiyoruz. Kesinlikle bundan sonra da istemiyoruz. Yani bu insanlar hiçbiri de istemiyor yani.
Son bir mesajın var mı abi?
Allah birlik ve beraberliğimize kuvvet versin. Biz bir ve beraber olduğumuz müddetçe bu davayı kazanacağımıza inanıyorum ben.
Tamamdır abi.
Sağ olun.
Evet Mustafa abi.
Evet, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Direnişin 5. gündesin abi. Hiç yorulmuş gibi de gözükmüyorsun.
Yani gece Allah'a şükür evimizde uyuyup geldik. Dinç olmamız gerekiyor. Dinç olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Bunu sadece ORS için değil, tüm diğer fabrikalarda çalışan arkadaşlar için de aynı şekilde dik durmamız gerekiyor. Onun için buradayız.
Arkadaşlar, metal işçileri ve diğer iş grubunda çalışan arkadaşların da desteklerini bekliyoruz.
Abi dün sosyal medyadan Schneider Elektrik'le Renault işçileri size bir mesaj yolladı. Ors işçisinin direnişinin yanındayız diye. Sizin de onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Diğer metal sektöründeki işçilere, diğer sektördeki işçilere, diğer işçi kardeşlerimize.
Biz hepsine teşekkür ediyoruz. Yani işçi olarak hakkımızın yenildiğini düşünüyoruz. İşçiyiz, çalışıyoruz, köle değiliz zihniyetindeyiz. Hepsine de teşekkür ediyoruz. Bursa, İstanbul, İzmit, ağır sanayinin olduğu yerlerde bütün çalışanlarımızın hakkı bir şekilde yeniliyor. Bizler diyoruz ki işverenimiz kazansın ama bizi de kazandırsın düşüncesindeyiz.
Peki abi işveren şimdi çıktı dedi. Ya hepiniz olmaz ama şu Ahmet, Mehmet, Memduh, şunlar, şunlar, şunlar hariç kalan arkadaşlarınızı içeri alacağız. Buna karşı tutumunuz ne abi?
Şimdi bizler diyoruz ki arkadaşlar, bizi işten çıkartılan olarak düşünün. Zaten benim çıkışım verildi. Geriye girip çalışmak isteyen arkadaşlar çalışabilir. Ancak onlar da bir şekilde huzursuz olacak veya olmak zorunda kalacaklar. Çünkü bizler işsiz kalmışız, ekmeğimizden olmuşuz. Sonuçta bizim de evimiz var, geçindirmek için çoluğumuz çocuğumuz bizi bekliyor. Onların vebali de o arkadaşların üzerinde olacak. Onlar da bu zihniyetten dolayı içeri girip çalışmak istemiyorlar. İşveren şimdi bölünmemizi bekliyor. İnşallah biz bu direnci göstereceğiz. Bugün 5. günümüz. Çok fazla da uzamasını istemiyoruz. Ülkemiz de kaybediyor, fabrikamız da kaybediyor. Biz iyi niyetliyiz ve işverenimizin de iyi niyetli olduğunu düşünüyoruz.
Hep beraber girmeden girmeyiz diyor musunuz peki son olarak?
Evet. Başta 7 sözcümüz olmak üzere hepimiz girip mutlu bir şekilde çalışmak istiyoruz.
Hepimize kolay gelsin.
Sağ olun.
Köksal abi merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Bizlerdeyiz abi. İnşallah daha iyi olacağız.
Biz de gayet iyi olacağız. Biz bir zinciri kırdık. Bir esareti kırdık. Bizlere esir, Türk insanı hayatta esareti kabul etmiş midir? Etmez. Edemeyiz de. Biz Türk metalin zincirlerini kırdık biz burada. Bir esaretten çıktık.
Ne yapıyordu Türk Metal abi size burada?
Diyor ki ben sana girdiğim yıldan itibaren aklımda olanları söyleyeyim ben sana. Çay istirahatimiz vardı. Çay istirahatimiz. İstirahatimizi elimizden aldılar mı? 15'lerden 30 dakika mesai yaparsan günde 1 saat. 2006 yılında, 2006 yılı herhalde. Ben bu parayı sizde almazsam şerefsizim. Doğru, şerefsizim. Bak ne kadar güzel bir söz. Adam aldı parayı, nasıl aldı biliyor musunuz? Çıktığın sıra eski saat ücretinden 2002'de, 2003'te neyse saat ücretin çay parasını ona göre alacaksın. Adam aldı, haklı. Gitti mi bizim hakkımız bir?
Bir saatimiz de gitti.
Elinizde olan çay ücretini de kaybettiniz.
Elimizde olan çay ücretini de kaybettik. O da gitti. Onu geçtim. İnsanların burada, ben patronum beni işten atsa gam yemem. Derim ki benim bir suçum vardır. Patronum beni işten attı. Burada sendikacılar işçi çıkartıyor. Böyle bir şey var mı ya? Benim avukatlığımı yapması gereken bir sendika, beni koruması, kollaması gereken bir sendika beni işten atıyor. Ben bunu gözlerimle isim bile verebilirim. Şükrü Özcan. Belki şu an içeridedir. Kendisi eski sendika temsilcisiydi. Şu anda şeyliğini yapıyor. Yaverliğini yapıyor diyeyim. Bu adamın elinde ben, kendisi de ölüm döşeğindeydi. Kanserdi. Kanserken yanına ziyarete gittim. Yani neticede biraz daha yakınlığımız var. Yanına gittim, bana liste gösteriyor. Çıkış listesi. Ben bunu gördüm. İsim de vereyim. Kazım Ercan abi vardı. Ercan vardı. Yani kimler yoktu ki?
Bizim sözcü heyetin herhalde olmadığı bir liste yok herhalde.
Yani. <laughs>
Popülerlikleri son noktada.
Son noktada. Ama bu insanlara ben tebrik ediyorum. Kazım abim olsun, Polat abim olsun. Hepsinden Allah bir değil bin defa razı olsun.
Fabrika komitesindeki arkadaşların normal Türk Metal'deki yöneticilerden farkı ne? Var mı bir farkı?
Adam olmaları. Adam gibi adam olmaları. Hepsi bakın şu kadar insan onların ağızlarına bakıyor. Demek ki niye bakılıyor? Adam kendini kanıtlamış. İnsanlığıyla, insanlara yaklaşımla, özellikle Kazım abim olsun yani kendisini çok severim.
Peki bu komitedeki arkadaşlar birileri mi atadı? Yukarıdan birileri mi atadı? Yoksa siz mi seçtiniz? Nasıl oldu?
Biz seçtik. Düğün salonunda toplaştık. İşte Türk Metal'den istifa ettiğimiz sıra. Kendi aramızda toplandık. Bölümlerden sözcü topladık. Her bölüm kendi sözcüsünü seçti. Biz sözcüler olarak da başımızda 5 tane ana sözcü olarak 6 tane ana sözcü seçtik.
Bu komite tanımadığı sürece
Biz içeriye girmeyiz. Kesinlikle. Ben yani şunu söyleyeyim. Yani onlarsız bu içeriye girmek imkansız.
biz bir fabrika komitesi seçtik. Temsilcilerimiz bellidir. Bunlar olmadan hiçbir yere girmiyoruz. 1600 kişiyle çıktık, 1600 kişiyle döneriz diyorsunuz.
Kesinlikle. Hep birimiz hepimiz, hepimiz birimiz. Başka bir yolu yok bunun. Alternatifi de yok. Bunu kafalarına koymaları lazım. Biz işimizde, yaptığımız işimizde falan herhangi bir şey varsa, yaptığımız bir terbiyesizlik varsa buyursun beni işten atsın. Yemin ederim dönüp arkaya bile bakmam. Ama biz kendimizi savunamayacaksak ne işe yarıyoruz ya? Biz aptal mıyız? Biz gerizekalı mıyız? Bizim de kendimize göre bir şeyimiz var. Yani biz artık yeter diyoruz ya. Her şeye yeter diyoruz. Türk Metal'e yeter diyoruz. Buna Türkiye yeter diyoruz. Sen niye evet diyorsun daha? Daha ne?
Peki abi dün diğer fabrikalardan, Schneider'den, Renault'dan, sosyal medyalardan mesajlar geldi. Direnen Osman işçilerinin direnişin devamı için elimizden geleni yapacağız diye dayanışma mesajları yolladı. Sizin onlara yollayacağınız bir mesajlar var mı işçi kardeşliği adına?
Burada hepimiz işçiyiz. Biz burada köleliği kırdık, zinciri kırdık. Tüm Türkiye olarak sonuna kadar, sonuna kadar hep beraber olmamız gereken bir olay bu. Kesinlikle yani arkaya dönüp bakmayacağız. Evet bir şeyler kaybedebiliriz. Ama bizden sonrakilere belki daha güzel, daha düzgün bir hayatı bırakabiliriz.
Ors işçisi kazanırsa tüm metal işçileri, tüm işçiler kazanır diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok şükür şöyle baktım sıra seviniyorum ya, ben bunları görecek miydim diyorum ya. Bu kadar insanın bir arada olabileceği çok zordu. Ama biz zoru başardık. O kadar güzel şeyler var ki. Hiç umurumda değil gerisi benim için. Şu insanları bir araya getirip hep bir ağız olmaya çok güzel bir olay bu.
Direnmenin kendisi bile güzel diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Soğuğunu da çekiyoruz, sıcağını da çekiyoruz. Çok şükür Allah'a dimdikiz.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar burada?
Valla burada 1600 kişinin hakkını arıyoruz. Aramaya devam edeceğiz. Bu bizi yaklaşık bugün bir hafta oldu. Gerekirse bir ay, bir sene burada bekleyeceğiz. Burada maksat 1, 2, 3 kişinin söz konusu değil. Burada söz konusu olan 1600 kişi.
Genç adamsınız ya, böyle dışarıda gezseniz tozsanız bu hak makarma işlerini bıraksanız daha iyi olmaz mı? Siz burada gelmiş hani böyle işçinin emekçinin hakkından falan bahsediyorsunuz. Daha mı iyi oluyor böyle?
Şimdi biz burada bir yola çıktık. Bu yoldan her zaman dediğimiz gibi ölmek var, dönmek yok. Buraya 1600 kişi çıktık, 1600 kişi tekrardan buraya gireceğiz. Allah izin verirse de gittiği yere kadar buradayız.
Hakkımızı alana kadar çarşıda pazarda gezmek yok, içeri girmek yok. Fabrika sahasındayız, fabrika bahçesindeyiz, direneceğiz diyorsunuz.
Bizim bundan sonra çarşımız da bura, evimiz de bura. Yani öyle bizi bölmeye çalışanlar boşuna çabalanmasın. Öyle oraya iş ilanı asıp da yok milleti kafasını bulandırmaya çalışmasınlar. Biz burada kararlıyız. Gerek ölü son kanımızın sonlamasına kadar buradayız. Bunu herkes böyle bilsin.
Mesela Feridun Bey geldi, dedi şu pembe gömlekli arkadaşı almayacağım, şu beyaz gömlekli arkadaşı almayacağım, Ersin ama seni alacağım. Girer misiniz içeri böyle bir durumda?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Pembe gömlekli olmadan girmeyiz diyorsun.
Kesinlikle. Pembe olur, pembe, mavi hiçbiri fark etmez. Kimse girmeden burada kimse içeri girmez yani. Girmeyiz. Bunu böyle bilsinler. Sonuna kadar kararlıyız. Kimse de boşuna çabalamasın. Ne zaman burada Ferdun Bey dışarı çıkar arkadaşlar. Tamam. Hepinizi işe alın. Hepiniz işbaşı yapın. Ondan sonra hakkımızdan elimize ne geliyorsa beklediğimiz sürece de hakkını veririz içeride.
Peki 2 ay önce bir direnişe daha çıkmıştınız. Onda da var mıydınız siz?
Evet, vardık.
Yine toplu çıktık, yine topluyuz. Hep aynı gibi.
O zaman da mı toplu girmiştiniz içeri?
Tabii o zaman da aynı şekilde toplu girmiştik. O zaman da atılan arkadaşlarımız olmuştu. Onlar olmadığı için zaten biz içeri girmemiştik. Onlar kabul ettikleri sonra biz de içeri girdik. Aynı şekilde yine süreç devam ediyor. Diğer arkadaşlarımızı kabul ettikleri zaman biz de içeri gireceğiz.
Ors işçisi kendi arkadaşını satmaz diyorsunuz.
Aynen. Aynen öyle.
İnşallah hep beraber gideceğiz o zaman.
İnşallah sonuna kadar kararlıyız. Girmeye de kararlıyız. Gireceğiz de. Bunu herkes böyle ORS'de bilsin bunu böyle.
Hayat nasıl gidiyor?
Hayat gördüğünüz gibi mücadeleyle devam ediyor.
Fabrika bahçesinde.
Aynen öyle.
İçeri niye girmiyorsunuz?
İşçi arkadaşlarımız biz de işlerinde olmakla beraber işten çıkarıldığımız söylendi ve burada arkadaşım da biraz önce bahsettiği gibi 1600 kişi içeri girmeden hiçbirimiz girmeyi düşünmüyoruz. Yani birimizin karnı tok olduktan sonra öbürü aç kalsın, böyle bir dava yok. Şimdi benim karnım doymuş, arkadaşımın aç kalmış, böyle bir dünya yok. Bizim kitabımızda yazdığı yok. Onun için anca beraber kanca beraber.
Peki zor olmuyor mu böyle? Hani fabrika bahçesindesiniz.
Vallahi gördüğünüz gibi yani Polatlı esnafımız sağ olsun desteklerini bizlerden esirgemiyorlar.
Halkın desteği nasıl?
Olumlu yönde. Şimdi zaten Polatlı biliyorsunuz Rulman Polatlı için büyük bir yer. Onun için bizlerden dönüyor. Hep birlikte bu işi başaracağız. Desteklerini esirgemiyorlar. Burada yemekti, çaydı gönderiyorlar. Onun için burada idare ediyoruz işte.
Polatlı halkıyla birlikte kazanacağız diyorsun.
Aynen öyle. İnşallah buradan kazanacağız. Başka bir yolu yok. Başka bir alternatifi de yok. Yani yöneticilerimiz biraz vicdani duygularını kaybetmiş durumda. Zaten hiçbir zaman olmadığını düşünüyorum artık. Geçenki eylemden bahsedecek olursak, geçenki eylemde biraz vicdani duygu sömürüsü yaptılar. Şu anda güya onlar bütün hazırlıklarını yaptıklarını sanıyorlar ama dünyalık yaptıkları hazırlıklar bunun bir sonucu olacağını ben zannetmiyorum yani.
Hazıra daha dayanmaz diyorsunuz. İşçi üretmeden olmaz diyorsunuz.
Ya illa ki şimdi onlar gibi aynı biz de öyle, onlar da öyle. Hazıra da dayanmaz. Mümkün değil. Ya ama yapsınlar bakalım. Vicdanlarına baş başa bırakıyoruz. Yastığa kafayı koydukları zaman rahatça uyuyabiliyorlar mı? Bunu buradan yöneticilere soruyorum yani. Bir düşünsünler. O artık top onlarda. Aynı durumda kendi evlatlarının olduğunu düşünsünler. Ha diyorum ya zaten artık bunları söylemenin de fazla bir şeyi yok. Vicdani duyguları olmadığını, yani inançlarının ne kadar zayıf olduğunu burada görüyoruz. Biz burada bir davanın peşindeyiz. Nedir bu? Peygamber Efendimiz buyurmuş. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan gibidir.
Yani vicdanı olan direnir diyorsunuz.
Kesinlikle ben size yapılan haksızlığı gördüğüm zaman ben buna müdahale etmezsem şeytandan ne farkım var ki? Burada bütün arkadaşlarımız birbirimize aynı şekilde davranıyoruz. Artık top onlarda. Bıraksınlar şeytanlığı. Yani iblisliğin alemi yok. Kısacası bu.
Bu araba geri viteste, işçi sınıfın geri vitesi olur mu peki?
Neyin? Bu ORS işçisinin mümkün değil.
Arabanın vitesini
Bunu bütün Türkiye gördü. Polatlı halkı gördü. Bura işte Ankara bebesi. Bizde yok. ORS işçisinde geri vites yok.
Şahin'de geri vites olur, orası işçisinde olmaz diyorsunuz.
Mümkün değil. Tofaş koymuş zamanında ama Ankara'da yapılsaydı koymazlardı. <laughs> Bir de o var yani.
Bizi tanımadığı için koymuş geri vites.
Tabii tabii Ankara'da değilmiş Tofaş'ın fabrikası. <laughs> Biraz da ondan yani. Biz de ORS işçisine kesinlikle geri vites.
Normalde kolunda bacağında yara olan, meslek lisesi mezunu olmayan işçileri bile işe almayan Osman yönetimi Şöyle dağ taşa ilanlar asarak grevi kırmaya çalışıyor. Patronun Polatlı'nın her tarafında astırdığı iş ilanlarına karşı ORS işçileri de şöyle bir teknik müdür aranıyor diye ilan astırdı.
Ya bu düzelmesini istiyoruz sadece. Onu da yani bir an önce yani bir işimize dönmek istiyoruz.
Şimdi çayın en güzel olduğu direniş çadırındayız. Mikrofonu arkadaşlarımıza vereceğiz.
Ne diyeyim ya?
Bizler burada inşallah bu işin düzelmesini istiyoruz. Bu kadar işçinin zor durumu işler acısı. Gerçekten bulunan ortam hoş bir ortam değil. Evimize gidiyoruz, psikolojimiz iyi değil. Evdeki çocuk, çocuk da aynı şekilde. Herkesin zor durumuna inşallah Allah'tan dileğimiz düzene girer. Herkes işine gücüne başlar.
Şimdi burada çadırın altında hiçbir hoş bir görüntü oluşmuyor. Yolda geçen insanlar hep bize bakıyor. Yani bir fabrikamızın bir an önce düzelip anlaşıp işimize dönmek istiyoruz. Burada hepimiz çalışmayı bekliyoruz.
Biz bu fabrikayı çalışan ve götüren işçiler olarak iş yerimiz ve fabrikamızı çok seviyoruz. Patronumuzu çok seviyoruz. Gerçekten bu kadar insanın bu şekilde mağdur olmasından çok muzdaribiz. Ancak bir an önce çok saygıdeğer patronumuz Ahmet Aslan'ın ve biz işçi sözcülerimizin bir araya gelerek bu işe ortak çözüm bulmalarını bekliyoruz. İşimizi çok sevdiğimiz için burayı terk etmiyoruz. Burada bekliyoruz.
Bu olay sadece ORS'nin değil, bütün Türkiye'nin duyması lazım. Bütün Türkiye'yi de etkiler, daha da büyür. Bir an önce Ahmet Aslan'ın patronumuzun bir an önce bu konuyu ele alıp anlaşması lazım. Yoksa daha çok büyüyerek bütün Türkiye'yi etkiler.
Hiç kimse ekmeğinden olmak istemez. Yani burada bir mücadele var ama hani bu ekonomi olarak da Türkiye'ye yansıyor. Ve gerçekten de fabrikamız olağanüstü bir yerde şu anda. Ya ne yazık ki bu mağduriyetin ben bir an önce bitip herkesin işinin başına dönmesini istiyorum. Ya bunu da sayın yetkililerimizden diliyorum. Umarım ki umutlarımız boşuna gitmez.
Şimdiki buradaki olay biz ÖRS çalışanlar olarak TM'den istifa etmemiz. Bunu Türk Metal Sendikası kabullenemedi, hazmedemedi. Olayın başı budur. Hala işverenimizle ikili çalışmalar içerisinde işçi tahsil etme durumuna kadar pazarlıklar yapıldı.
Fakat bu hesapları tutmadı. Tüm işçiler olarak işverenimiz de bir tamim hazırlamıştı. Buna istinaden istifalarımızı toplu verdik. Fakat işveren tarafından kabul görmedi. Şu an işçi arkadaşlar burada ekmek, onur mücadelesi vermektedir. Biz işimizin başındayız ama işveren kapılarını açmamaktadır. Birçok arkadaşımıza da çıkışlar arkalarından tek taraflı sunulmuştur. O yüzden ekmeğimizin davası için kapıda beklemekteyiz. Teşekkürler.
Aranızda çıkışı verilmeyen var mı? Sizin çıkışınız verilmedi değil mi? Ama çıkışınız verilmemesine rağmen o diğer çıkışı verilen arkadaşlar girmeden siz de girmeyeceksiniz herhalde değil mi?
Şimdi burada birlik ve beraberlik sağlanıp hepimiz girdikten sonra hepimiz gireceğiz. Birimiz dışarıda kaldıktan sonra bir anlamı yok bunun. Bu yüzden hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için.
ORS işçileri gölgede ve güneşte direnmeye devam ediyor.